Evet canlar, kazanım 97'deyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. ABC dik üçgen olarak verilmiş. Tanjant B açısı verilmiş 5 bölü 12. C açısının kosinüsü soruluyor. Canlar şimdi şöyle bir üçgenimizi çizelim çünkü ABC bir dik üçgen olarak söylenmiş. Bazen sorularda üçgeni bizim çizmemize gerekebilir. Şimdi şurası A'ymış çünkü AB ile AC bakın dik kesişiyormuş. Yani A'nın dik olması gerekiyor şu şekilde. Şimdi canlar öncelikle daha önceki kazanımımızda bize bir trigonometrik ifade verildiğinde onu oranlı bir biçimde, yani K'lı bir biçimde yerleştirmiştik. Ama o üçgenin üzerinde sayı vardı. Şimdi bizim bu çizdiğimiz üçgenin üzerinde bir sayı olmadığı için K'lı yerleştirmenize gerek yok. Ha tabii ki yerleştirebilirsiniz ama hani değişkenler kafanızı karıştırmasın diye direkt şu şekilde de yazabilirsiniz. Ama üzerinde hiçbir sayı olmadığı zaman. Şimdi bakın burası B açısı. Tanjant biliyorsunuz karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. Bu şekilde yazabilirsiniz. Ama tabii ki yine sizin tercihiniz 5K'ya 12K'da yazabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmeyecek. Bakın bizim bir özel üçgenimiz var. 5, 12, 13 özel üçgeni. Şimdi bakın şu C açısının kosinüsü isteniyor. Komşu bölü hipotenüstü. Bakın C'nin komşusu 5'tir. Hipotenüsü 13'tür. Cevabımız 5 bölü 13 olmuş oldu. İkinci sorumuzda ABC bakın ikizkenar üçgeni verilmiş. Tanjant A 3 bölü 4 olduğunu görebiliyoruz. Sinüs C'yi sormuş. Canlar bakın biz en başta bu konuyu anlatırken sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant dik üçgen üzerinden kuralları vermiştik. Yani biz bunu yerleştirebilmemiz için burada bir dik üçgen olması gerekiyor ama şu anda bir dik üçgen yok elimizde. Ha tabii dik üçgeni de oluştururken kafamıza göre değil de mesela bize A açısının gördüğünüz üzere tanjantı verilmiş ya. Bu A açısı dik üçgen içerisinde oluşacak şekilde. Ben geliyorum buradan bir çizim şu şekilde yapıyorum. Bir dik indiriyorum. Bakın A açısını artık bir dik üçgen içerisine alabildik. Bunu yerleştirebiliriz. Dediğim gibi üçgenin üzerinde bir sayı yoksa K'sız olarak yerleştirebilirsiniz. A açısının bakın karşısı 3 olacaktır. Komşusu 4 olacaktır. 3, 4, 5 özel üçgeninden burası 5 olacaktır. İkizkenar burası 5 ise burası da 5 olacaktır. Ya buraya da 1 kalıyor o zaman. Şuraya da bir Pisagor yapacak olursanız bakın burası da kök 10 gelmiş olacaktır. Şimdi C açısının sinüsü soruluyor. Canlar karşı bölü hipotenüstü. Bakın C'nin karşısında 3 var. Hipotenüsünde yani 90'ın karşısında kök 10 var. Kök 10 ile genişletiyorum. Cevabım 3 kök 10 bölü 10 olmuş oluyor.
Üçüncü sorumuzda ABC üçgeni verilmiş. Bakın sinüs B açısı verilmiş bize. Kotanjant C soruluyor. Canlar şimdi burada dikkat edin. Özellikle daha önceki sorularda belirtmiştim. Eğer bir trigonometrik oran veriliyor ise üçgen üzerinde sayı yoksa bunları direkt 4, 5 diye yerleştirebilirsiniz. Ama burada gördüğünüz gibi sayılar var. Onun için 4K'ya 5K diye yerleştirmem gerekiyor. Şimdi tabii şu açının bize trigonometrik değeri verilmiş. Ne demiştik canlar? Mutlaka bir dik üçgen içerisinde olması gerekiyor. Ben de şuradan indiriyorum dikimi. Bu dik üçgenin içerisinde olsun diye. Bakın B açısının karşısı 4K'ymış. Hipotenüsü 5K'ymış. Canlar 5K eşittir 10 ise K'mız 2 gelmiş oldu. O zaman bunun 8 olduğunu görüyorsunuz. Bakın şu üçgende özel üçgen var. 6, 8, 10 özel üçgeni. Buraya 10 kalmış oldu o zaman, tamamı 16 idi. Şu bakın C açısının kotanjantı soruluyor. Yani komşusu bölü karşısı sadeleşirse de cevap 5 bölü 4 gelmiş olacaktır.